Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda fırın kullanmadan pratik bir şekilde hızlıca hazırlayabileceğiniz, fresh tadıyla favoriniz olacak nefis bir yaz pastası yapıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Pastamın yapımına öncelikle kedi dili bisküvilerini ıslatacağım limonlu karışımı hazırlayarak başlıyorum. Yarım limonun suyunu sıkarak uygun bir kaba alıyorum. Limonun yarısını pastamın üzerinde kullanacağım limonlu pelteyi hazırlamak için ayırıyorum. iki çorba kaşığı toz şeker ekliyorum. Yarım su bardağı oda ısısında su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Şekerin erimesini beklerken ben bu arada pastamın kremasını hazırlamaya geçiyorum. bir litre sütü uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ve iki çorba kaşığı irmiği de tencereme alıyorum. Tel çırpıcı ile çırparak tüm malzemenin süt içerisinde çözülmesini sağlıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde çözüldükten sonra ocağa alıyorum ve karıştırarak muhallebi kıvamını alana kadar pişiriyorum. Muhallebinin dibine tutmaması ve topak olmaması için karıştırarak pişirmeye özen gösteriyorum. Bu pastayı yazın sıcaklarda mutfakta çok fazla zaman geçirmeden pratik bir şekilde hazırlayıp serin serin tüketebilirsiniz. Pastamın kreması kıvam alıp göz göz olmaya başladığında ocaktan alıyorum. Ocaktan aldığım kremamın üzerine bir paket vanilya ve bir çorba kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bu şekilde krema kullanmadan lezzetli, parlak ve hafif bir muhallebi elde etmiş oluyoruz. Karıştırarak tereyağı ve vanilyanın da muhallebi ile bütünleşmesini sağlıyorum. Muhallebim artık hazır. Bir kenarda ılınmasını beklerken ben bu arada pastamın tabanını hazırlamaya geçiyorum. Kedi dili bisküvileri limonlu şekerli suya batırdıktan sonra şekerli kısımları üste gelecek şekilde kalıbıma diziyorum. Bu tarifimde büyük boy kare borcam kullanıyorum. Bu tarifimde on altı tane kedi dili bisküvi kullandım. Sizler ölçüleri ayarlayarak bu pastayı istediğiniz kalıpta hazırlayabilirsiniz. Bisküvileri kalıba aldıktan sonra hazırlamış olduğum muhallebinin tamamını üzerine gezdiriyorum.
Muhallebinin eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Pastamın limonlu peltesini hazırlamaya geçiyorum. Yarım su bardağı limon suyunu küçük bir tencereye alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker ve bir çorba kaşığı tepeleme mısır nişastası ekliyorum. Sizler isterseniz buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Bir limon kabuğu rendesi ve çay kaşığının ucu ile zerdeçal ekliyorum. Karıştırıp ocağa alarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Zerdeçal pelteye güzel bir renk veriyor. Ayrıca çok da sağlıklı. Kıvam alan pelteyi ocaktan alıp bekletmeden pastamın üzerine gezdiriyorum. Pastamı oda ısısında dinlendirdikten sonra buzdolabına alarak iki üç saatte buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlenen pastamı dilimledikten sonra süslüyorum. Bu pastayı evdeki olan malzemelerle ve zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Pastamın süslemesine ben bugün limon dilimleri ve çikolata rendesi kullanıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Yaptığınız beğeni ve yorumlarla bana destek olup videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Pastamın son süslemeleri de bittiğine göre artık servis için hazır. Fırın kullanmadan pratik bir şekilde hazırladığımız bu yumuşacık pastayı çok seveceğinize inanıyorum. Hafif ve lezzetli bu pastamın iç dokusunu da sizlere gösterirken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız ve abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.